İlk düdük sesi geliyor, maç başladı. İskender. İskender'in pası yerden İsmail Ak'tan. Onun pası İskender'e, gol pozisyonu. İskender vuruyor ve top dışarı gidiyor. İskender Alın. Etkili geldi Boluspor. Bu sezon evinde iki galibiyeti var şu ana kadar Boluspor'un. Adem'in ortası. İskender, kaleci Faruk. İskender bomboş yükseldi, kafa vuruşunu yaptı Faruk Gürsoy. Faruk Gürsoy. Alp. İsmail Ak'tan İskender pas Emre'ye. Emre gitti. Gol pozisyonu. Emre vuruyor. Top üstten out'a gidiyor. Emre Kılınç. Hasan karşısında İsmail Ak'tan Odabaşı. Son çizgiye indi. İsmail'in ortası. İskender kafa vuruşunu yaptı. Sonrasında Emrah. Gözler yardımcı hakemde, oyun devam ediyor. İlhan. Lalavele tek top, duvar pası başarılı. İlhan yerden orta. Gol pozisyonu Muhammed Reis Lalavele çekti. Lalavele out'a gönderdi. Lalavele ile gole çok yaklaştı Balıkesirspor. İlk yarı bitti. Emre'nin ortası. Emrah'ın vuruşu. Hasan çıkardı. İsmail Ak'tan'la atak devam edecek. Top dışarı gidiyor. İşaret geldi. Muhammed Reis ortayı yaptı. Arka direk Rıza indirdi. Gol pozisyonu. Vuruş karambol olabilirdi ama savunma uzaklaştırıyor. Adem araya girdi. Abdülkadir pas savunmanın arkasına, Emrah'ın koşu yoluna. Emrah ceza alanında, son anda müdahale Rıza'dan. Korner. İsmail köşe vuruşunu kullanıyor. İsmail'in ortası. Kafa vuruşu İskender. Top dışarı gitti. Yine İskender, yine kafa vuruşu İsmail Ak'tan. İsmail dinleri geçti. İçeri baktı. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu Emrah. Top dışarı gidiyor. Adem. Adem'in pası. Şimdi Dimitrov son çizgi. Çekti topu. Dimitrov gol pozisyonu ortaya çevirdi. Vuruş Emre, top dışarı gitti. Cemil. İsabetsiz pas Cemil'den. Şimdi etkili geliyor Balıkesirspor. Muğdat topu aldı. Muğdat gidiyor. Ali Öztürk solundaydı. Sağ kanada pas. Muhammed Reis çekti. Şut pozisyonu Muhammed Reis ve gol. Muhammed Reis atıyor. 82. dakika. Balıkesirspor 1-0 öne geçiyor. Ve maç bitiyor. Kazanan Balıkesirspor. Bolu.